Evet. Güne soğuk çayla başlıyorum. Yani sabah öğlene kadar yaklaşık 2 tane içiyorum. Ondan sonra zaten öğle yemeği. Soğuk çay sevgisi nereden geliyor? Ben daha önce gazlı içecek aslında bağımlısıydım bir 20 yıl falan. Daha sonra bundan kurtulma yolunu ararken buldum. Öyle devam et. Yani normal insan sabah kalkar, kahvaltısını yapar belki ama ben kalktığım gibi her sabah bu soğuk çayı elime almadan olmuyor. Tadına bakmadan hiç olmuyor. İçmeden hiç duramıyorum zaten. Yani hele şu son 7-8 ayda abarttım da diyebilirim. Ortalama 8-10 litre arasını buldu. Ha, faydasını da görmeye başladım bir 3-5 aydır. Müthiş bir şekilde kilo verdim. 12-13 kilo kilo verdim. Aynı zamanda sıvı bağımlısıyım. Yani sadece soğuk çay derken soğuk çay ya da su. Suyu sürekli içemiyorsunuz. Yani ben günde 8-10 litre soğuk çay içiyorum ama bir o kadar da su içiyorum. Ya belirli müthiş kriterlerim var. Hatta birkaç defa sorun yaşadım bu konuyla ilgili. Böyle şişeyi falan değiştirdiler. Fabrikayı aradım. Yani pek bulunmuyor bir de. Her yerde bulamıyoruz. En büyük sıkıntım o. Fabrika şişeyi değiştirdi. Aradım. Dediler ki ya siz bu tadı mı değiştirdiniz dedim. Yani yok dediler, tatta falan herhangi bir sıkıntımız yok. Dedim yani şimdi ben içiyorum. Aynı değil. Ya bunun kutusu var mesela, 2,5 litresi var. Bunları kesinlikle ağzıma vuramıyorum bile. Yani içemiyorum da. Yani sadece benimki soğuk çay bağımlılığı olarak da geçmiyor. Damakta bıraktığı tadı arıyorum sanırım. Yani tıpkı sıcak çay içenlerin cam bardak, plastik bardak içmesi gibi bir şey sanırım. Bu yeni şişe, bu gördüğünüz. Bu yeni şişedeki soğuk çayı öbür şişeye koydum. Baktım tat aynı. Yani gerçekten aynıymış. Sadece içim farkı. Sanırım o da ağızdaki falan verdiği doygunlukla alakalı. Yani hatta şu an yani kendimi durduramıyorum. Az kalmış ama. Valla hanımla aslında arada bir sıkıntı yaşıyoruz. Yani bir ara bunlar kampanyaya falan giriyor arada bir. Ben o zaman 30-40-50 taneyle falan gidiyorum hadi eve. Öyle hanım böyle bayağı bir sıkıntı yaşıyoruz <laughs> bu yüzden. O da aslında sıcak çay bağımlısı.
O yüzden sanırım birazcık bana anlayış gösteriyor. Mecburen birlikte iş yapınca ben sürekli alıyorum, sürekli alıyorum. <laughs> Onlar da içmeye başlayınca bir süre sonra bakıyorum onlar da bağımlı olmuş. Hatta böyle 3-4 tane çok sıkı bağımlı arkadaşım oldu. Çevremdeki mesela mahallemde toptancısı yok bunun ama nedir? Bakkallar, birkaç tane bakkal özellikle sırf benim için getirir.